Değerli misafirlerimiz, bugün koşullar ne olursa olsun, dünyanın neresinde olursak olalım, bizleri sevdiklerimize güvenle ulaştıran pilotlarımızın günü. Sizlerin huzurunda uçuşumuzun kaptanları Onur Yazgan ve Kaan Yürekli ile ulusal havacılığımıza katkı sağlayan tüm pilotlarımızın Dünya Pilotlar Günü'nü kutluyoruz. Sizinle aynı takımda olmaktan gurur duyuyoruz.
Değerli misafirler ve kabin ekibi arkadaşlarım, ben Kaptan Pilot Onur Yazgan ve yardımcım Kaan Yürekli olarak ince düşünceniz için teşekkür ederiz. Biz de bu anlamlı günü koronavirüs salgını nedeniyle hayatını kaybeden meslektaşlarımız Serdar Gündoğdu, Mustafa Özden Türkon ve Mehmet Ali Kılıç kaptanlarımıza atfediyoruz. Siz değerli misafirlerimizi güzel yurdumuza taşımaktan ve kabin ekibi arkadaşlarım ile aynı ailede olmaktan mutluluk duyuyoruz. Bu zor günler geçtiğinde gökyüzünde yeniden buluşmak üzere. Saygılarımızla.